Herkese merhaba. Bu sezonun 3. savaşına hoş geldiniz. Bu kez rakibimiz La Casa de Palomos. Arkadaşlar, İspanyol bir ittifak herhalde. Evet, takımım Warlock, Quake ve Magic olacak gene. Önceki savaştaki takımımla aynı. Evet. Güvercinler evi demek bu ittifakın anlamı. Evet, yolumuz ortadan başlıyor arkadaşlar. İlk rakibimiz Heimdall. Evet, 6. yola bayağıdır girmiyordum. Bu yol hep bir göz korkutuyor arkadaşlar. Evet, hiddet karosu var biliyorsunuz. Quake'le el becerisi yöntemiyle oynayacağız. Saldırganlık, hiddet. Arada ona böyle vuracağım ki bir yükünü kaldırayım en azından. Çünkü o hiddet göz korkutuyor bayağı. Ve tek atabilecek potansiyele sahip Heimdall. Onlar yüzünden. Arada vuruyorum o yüzden özel saldırı birini doldurmadan. Ve sonra rahatça indiriyorum. Evet, ilk rakibimizi aldık. İkinci rakip yok bu yolda. Direkt ortak karaya gidiyorum. Evet, Domino'ya gireceğiz. Warlock kullanacağım. Warlock'u sırf Domino için getirdim. Güç alternatörü ve ağır top karosu var. Yani ağır saldırısını bozamayız. Durdurulamaz oluyor. Evet, burada biraz şey dövüştüm arkadaşlar. Unutkan dövüştüm. Orta saldırısından geriye doğru çekilip hafif saldırıyla ona karşılık verebilirdim. Bir an aklıma gelmedi o. Hep unutuyorum onu. Onun yerine siperle oynadım. Bir an unuttum o taktiği. İttifak savaşında bildiğim çoğu taktiği bazen unutabiliyorum. Ama bunu böyle olmaması lazım. Aman hemen kendimi toparlayayım. <laughs> Evet. Neyse ki engellemez diyorum. Şanssız olmuyoruz biz Tekno şampiyonu olduğumuz için. Evet, bakın her seferinde siper yapmaya çalışıyorum. Bir geriye çekilip şey yapsam, hafif saldırıyla karşılık versem direkt yakalayacağız onu. Ve özel saldırım da çalıp duruyor. Orada güç alternatörünün karısını unuttum bir an. L2'mi atmadım, çaldı o yüzden L2'mi. Evet, gene tam zamanlayıcı biterken L2'sini attı. Gene değiştik güç barlarımızı. Ve çok fazla kritik başarısızlık tetikliyor arkadaşlar. Öyle öyle canımı alıyor. Evet, kaçış yapınca dikkat ediyoruz tabii ki. Şanslıyken zaten genelde ya bir kere vuruyorum ya da yavaş yavaş vuruyorum. Evet, gene L2 attı. Ama şanslı oldu be. L1'inden sonra ne olur ne olmaz vurmuyordum onu. De hiç bunlarla uğraşmaya gerek yoktu gerçekten. Evet, gene gücümü çaldı. Hatta çalar çalmaz da özel saldırısını attı arkadaşlar. Onu iyi gördüm. Son dakika fark ettim. Eğer fark etmeseydim çok kötü dayak yiyebilirdik. L1'inin tek atma potansiyeli var biliyorsunuz ama Warlock'un üstünde zırhlanma olduğu için kritik vuramazdı. O açıdan rahatım. Evet, şuna bakın, burada vurmuyorum resmen hafif saldırıyla. Vursam direkt yakalayacağız onu. Çok noob oynamışım ya.
Evet, gene şanslı oldu, bekliyoruz. Şimdi şuna bakın bakın bakın. Tam zamanlayıcı bitecek arkadaşlar. Hemen L2'sini atıyor bitmeden ve gene gücümüzü çalıyor. Bir türlü özel saldırı atamadık ya. Gene atıyor sonra. Neyse ki hemen özel saldırılarını atıyor. Atmayarak bizi duvara da sıkıştırabilirdi. Evet ve canımızın %40'ını feda ederek hallettik arkadaşlar. O kadar siper, kritik başarısızlık falan. Hepsini yedik. Evet, birinci sektör bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ikinci kısma geçtik. Sağ yaptık. Doktor Doom'a gireceğiz. Evet, 6 yıldızlı R3 Doktor Doom Quake kullanacağız. Güçlendirmelerimiz hazır. Burada uzaklardan gelen güçlü ve güç seli karosu var. Bu karoyla bayağıdır savaşmıyordum arkadaşlar. Unutmuşum nasıl savaştığımızı bu karoyla. Bir de Doktor Doom orta saldırısını attıktan sonra epey uzaklaşıyor Quake ondan. Ondan çok uzaklardan gelen güçlü karosu açılıyor. Burada benim direkt aslında duvara gitmem gerekirdi önce. Olan oldu burada artık. Üstüme de gelmiyor şerefsiz. <laughs> Bazen öyle şeylikler yapıyorlar. Sonra L1'i doldu. Yanına gittim. Atmasını bekliyorum. Mistik ustalığı da var bunun ha. %8 mi ne? Öyle bir mistik ustalığı var. Gene attırdım. Sonra burada geri çekilmeye basamadım nedense arkadaşlar. Yedim onun özel saldırı birine. Burada da gelmiyor. L1'i dolana kadar gelmiyor. Sonra L1'ini atıyor yanıma gelip arkadaşlar. Görüyorsunuz yani adamı. Sonra nihayet duvara geliyoruz. Gerisini hızlandırdım. Gerisi basit. Ama canımızın bayağı kaybettik. O kötü oldu. Ama sıkıntı olmadı. Evet, hallettik. Canımız gitti sadece. Ve arada nasıl ağır şerefsizlik yaptığını görüyorsunuz ama yani oyunu. Ama taktiği ben unuttum yani. Direkt duvara gitmem gerekirdi. Bu kadar can kaybetmezdim. Şimdi Hyperion'a gireceğiz. Magic getirdim. Güçlendirmelerim hazır. Burada bir güç barıyla başlama güçlendirmesini basıyorum. Çünkü hem kinetik aktarım hem de evrimin boyutu var. Çok tehlikeli. Aslında tek güç, yani buna basmam şart değil ama bu kademede her şeyi ciddiye alıyoruz. Bir kill, yani dead'ler çok önemli burada. Knockout vermemek çok önemli. Top 3'ü oynadığımız için orada yani aynı futbol ligindeki averaj gibi şampiyonluğu averaj belirler ya arada. Burada da o şekilde arkadaşlar knockoutlar belirliyor bir yerden sonra. Evet. Tabii Hyperion koruma karosundan da etkileniyor büyük şampiyon olduğu için ama Magic'le alıkoyma yapmak çok kolay. Hayaletten sonra alıkoymayı yapması en kolay hero Magic diyebiliriz. Evet, burada ha yok, burada değil. Bir güç kilidi daha atacağız herhalde. Ha yok, burada yakalanıyoruz bir kere. Neyse ki limbo vardı. Ondan geri aldık canımızı. Ah, şu Magic'in 6 yıldızlısı çıksa var ya, ittifak savaşında devir değişir. Evet. 3 koruma oldu. Alıkoyma yapmam şart. %90 azaltıyor şu an hasarı. Evet. Bir kere daha yapacağız ve bitti. L2'mizi atıyoruz ve indiriyoruz. Zamanında ne iyi ki atmışım Magic'i valla. Evet, şimdi boss alanına doğru ilerliyoruz. 2 tane mini boss döveceğim.
Evet. İlk rakibim Kozmik Alet Sürücü mini bosslarda. Buraya da Kozmik Alet Sürücü atılır mı ya? Herhalde atacak hero bulamamışlardır. Oraya R3 bir tane atalım demişlerdir. Quake kullanacağım. Magic de kullanabilirdim ama Quake daha güvenli. Sonuçta öfke karosu var. Ve öfke karosu yetenek isabeti azaltılmasından etkilenmiyor. Eskiden bu yazmazdı arkadaşlar. Artık öfke karosunun yetenek isabeti azaltmalarından etkilenmediğini söylüyor karo. Belki de eskiden öyle değildi. Yeni yeni eklendi sonra bu öfkeye. Çünkü ben hatırlıyorum öfke karosundaki birine Quake'le girdiğim zaman bayağı can kaybederdi gene. Ama artık canın 2,5'undan fazlasını hiçbir türlü kaybetmiyor Quake kullansak da. O yüzden Quake de 2,5 R şeklinde canını alıyor. Yani en fazla 7,5 alıyor tek bir Arch Shock'ta. Evet, 2 dakika içinde Kozmik Alet Sürücüyü de indirdik. Evet, şimdi Mojo'ya burada KT1 giriyor arkadaşlar. Ama ondan önce bir Raşit abinin bir dövüşünü göstermek istiyorum. Killmonger mini boss'una girecek. Çok özlüyorum Kozmik Alet Sürücü İttifak Savaşı'nda kullanmayı ama ben onu savunmaya atıyorum. Çünkü benim çok fazla R3 hero'm yok. Mesela Raşit abinin çok fazla R3'ü var. Onda çok güzel savunma hero'ları da var. Ama bende yani çok az R3 var. Raşit abimdeki kadar yok. Ondan ben atıyorum Kozmik Alet Sürücüyü savunmaya. Yani daha doğrusu yönetim bana attırmış. Belki başka sebebi vardır. Ama bu benim söylediğim mantıklı bir sebep. Evet. Zehir yiyor şu anda ama üstüne iyileşme güçlendirmesi basmış. Ondan sıkıntı yok. Zaten çok fazla canı var Kozmik Alet Sürücü'nün, güçlendirmeleri de basmış. Evet, L2'sini atıyor. %200'lük kozmik güçlendirmesi de var. Lanetlemeyi de attı. Ve zırh kırmalar 12 oldu şu anda. Hemen ikinci özel saldırısını atması lazım. Burada atabilirdi mesela. Bekledi. Ama acelesi yok. Şimdi atıyor. Son dakika L3'ü de olmadı. Gene L2'sini atıyor arkadaşlar. Killmonger da blok yapmamış. Ve indiriyor. Bir dakika bile olmadı. İşte Kozmik Alet Sürücü gücü arkadaşlar. Eline sağlık Raşit abim. Şimdi benim dövüşlere geliyoruz. Burada arkadaşlar KT1 benim dövüşü çalmaya çalıştı. Ama ben önce davrandım. Doctor Strange o alacaktı benden yoksa. Burada çok yaygın dövüş çalmak bu arada bu ittifakta. Ama bu dövüşte benim ismim yazıyordu yani bana verildiği söyleniyordu. Ondan dalayım dedim yani. Alev adamla girecekti yoksa o. Ama işte burada bir tane daha güç barıyla başlama feda ediyorum arkadaşlar. Ona bırakabilirdim aslında ama nasılsa çok fazla var. Bir de burada çok fazla güç kazandığı için Doctor Strange, yani arttırılmış güç kazanma olduğu için Alev Adam korkuttu beni. Ondan girdim. Burada çünkü yüce büyücüye knockout verenler olmuştu eski ittifakımda. Gerçi KT1 başka. O çok rahat alırdı bence ama işi sağlama aldım. Sonuçta kendinize daha çok güvenebilirsiniz.
Ya en azından yani Magic'e daha çok güvenirim diyelim. Magic'e daha çok güvendim. Magic daha garanti bence burada. Burada çünkü Doctor Strange'le dövüşüyoruz arkadaşlar. Gücünü kilitledim, hiçbir şey yapamaz bu. Özel saldırılarından kaçmak zaten kolay. Eğer kitlemeseydik. Ama L2'si zor. Mesela Yüce Büyücü'nün özel saldırılarından kaçmak çok kolay ama Doctor Strange'in L2'si korkutuyor. Yanlışlıkla L2'sini getirip yer diye korktum ben en çok. Çünkü bir de L2'si burada engellenemez. Arkadaşlar bloklayamaz yani. Yüce Büyücü olsa içim daha rahat ederdi mesela. Bir de R2 bu Doctor Strange. Zaten Doctor Strange R3 atmak birazcık şey ister. Yürek yani sadakat ister. Ve Doctor Strange'i de indirdik arkadaşlar. Rahat oldu. Evet. Bu savaştaki dövüşlerinde bu kadar gene hiç ölmedik. 6 kill aldık. Evet, şimdi grubumuzun performansını gösterelim arkadaşlar. 4-0 arkadaşlar. Hiç ölmedi grubumuz. Gerçekten mükemmel bir performans sergiledik bu savaşta. Palo da çok iyi savaşan bir ittifak. Tabii ki de zaferle sonuçlanıyor. Ama onlar da çok iyi savaştılar. Şöyle göstereyim. 494 saldırı bonusu ne demek arkadaşlar ya? 8-1 bir kere öldük. Mükemmel bir performans geldi vallahi bu savaş ve Palo da yani usta ittifakı. Ona rağmen birinci ve ikinci savaş grubumuz hiç ölmedi. İkinci savaş grubumun MVP'si benim zaten ama genel olarak MVP değilim. Üçüncü grubumuz bir kere öldü. Şanssızlık olmuştur. Evet. Şimdi ödüllerimizi alıyoruz. Mükemmel bir savaştı. Evet. Yarın da tablo belirlenecek arkadaşlar. Bakayım benim 6 kilim var, evet. Tabloda ikinci başlayacağız büyük ihtimalle. Usta ikinci rütbede başlayacağız. Birinci rütbe BRJP olacak. BRJP yani JP. Çünkü onlar da savunma bırakmışlar. O sayede birinciliğe çıkmışlar. Evet, yarın tablo belirlenince zaten bakacağız hep beraber. Bu videomuz sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.